Hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba herkese. Hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba herkese. Hoş geldiniz arkadaşlarım. Merhaba merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, şu anda yayınımıza yeni başladık arkadaşlar. Jelibon ayıcık ve pembe blob çekişimiz arkadaşlar. Şu anda pembe blob ve jelibon ayıcık çekiş yapıyoruz. Ee, e, arkadaşlar ya ben Mersin'in galiba mavi olan arkadaşlar jelibon ayıcık ve pembe blob canlar, kazanan iki peti kazanacak. Yeni geldin, hoş geldiniz arkadaşlar. Hemen bir yayını beğenelim, on beğeni olalım arkadaşlar. Hemen bir yayını beğenelim. Her zaman gibi üç lira olacak her yayıcım. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalımıza abone olanlarımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Hemen bir yayını beğenelim canlarım. Yeni gelenler hoş geldiniz tekrardan. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz yeni gelenler. Hemen bir arkadaşlar yeni benim. Switch'im hoş geldin. Masajım hoş geldin. Bilmiyorum abi ondan demiş. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz canlarım. Abi az önce çok e, ama çok büyük bir kazık yedim demiş e, Alparslan'da. Masajım hoş geldin abi, bana limonlu versen. E, limonlu var mı bilmiyorum ki arkadaşlar. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Nurzela'cığım hoş geldin. Nurzela'cığım hoş geldin. Hemen bir yayını beğenelim arkadaşlarım. Kanalımıza abone olarak arkadaşlar. Sizler de her günkü çekişimize katılabilirsiniz arkadaşlar. Bugün bu arada canlı bir tane daha çekiş yapacağım arkadaşlar. Onu da arkadaşlar saat dokuz gibi yapacağım, haberiniz olsun bu arada arkadaşlar. Efendim arkadaşlarım hoş geldiniz yeni gelenler. Hemen bir yayını beğenelim arkadaşlar. Ee, Jelibon ayıcık ve arkadaşlar pembe blob çekilişimiz birazdan başlayacaktır. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Tekrardan merhaba herkese. <clears throat> Abi ödevim var, beni yazar mısın? Ödevimi bitirdiğimde hemen gelirim. Ee, zaten iki sayfa. Tamam canım benim, yazarım. Hoş geldin e, Melih'cim, sen de canım benim. Yeni geldin, hoş geldiniz arkadaşlar. Hemen bir yayını benim canlar, on beğeni olmamıza çok az kaldı. beş beğeni kaldı. Esma'cığım hoş geldin canım benim, sen de. Hoş geldin arkadaşlar. Yeni gelenler çekilişimiz birazdan başlayacaktır. Hoş geldiniz yeni gelenler canlarım. Abi admin online ama dünya dolu. Ha, admin şu anda online olmuş. Oha.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Makbuş'cum hoş geldin Makbuş'cum. Selam canım benim. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz canlarım. Arkadaşlar Jelibon ayıcık ve pembe blok çekişimiz olacak şu an canlarım. Arkadaşlar bu arada Fo arkadaşlar Fox e, Pet, e, Fox Kitty e, çekiş yapayım mı arkadaşlar, ister misiniz? Canancığım hoş geldin canım benim. Merhaba Emir'cim hoş geldin. Hoş geldin İsmail'im sen canım benim. Hemen bir yayını beğenelim arkadaşlarım. Ondan sonra çekişimiz başlasın. Canlar kanalımıza abone olarak her günkü çekişimizi sana katabilirsin canlarım. Emir'cim ailemize hoş geldin tekrardan sana canım benim. Yeni geldin hoş geldiniz arkadaşlarım. Hello Sertificim hoş geldin canım benim. A abi karavana verdim. Bluff verdik. Bir tane Dorzon verdim. Bir tane Voxel zombi aldım binek. E, güzel almışsın. Güzel petler değil mi onlar? E, Alparslan evet istiyoruz demiş. Tilki kiti yapar mısın? Evet, evet işte arkadaşlar tilki kiti canlarım. Yapayım mı arkadaşlar tilki kiti? Arkadaşlar ister misiniz böyle hani pembe oluyordu ya arkadaşlar. İster misiniz canlarım? Yeni geldin hoş geldiniz arkadaşlar. Hemen bir yayını beğenelim. Gizemciğim hoş geldin. Hoş geldiniz arkadaşlar. Azra'cığım hoş geldin canım benim. Hamza abinin en sevdiği takipçisi benim vallahi demiş. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Canlarım yeni beğenin. Herkese çok teşekkürler arkadaşlar. Bahar'cığım hoş geldin. Evet aynen aynen zaten Fox e, tilki kiti evet canlarım. Yapayım mı arkadaşlar e, tilki kiti çekiliş arkadaşlar, ister misiniz? Arkadaşlar olabilir canlarım. O yüzden kanalımıza şu anda abone olun arkadaşlar. Bir tane daha çekilişimiz olacak bugün. Ahmetciğim hoş geldin canım benim. Merhaba canım için hoş geldin canım. Yeni geldin hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalımıza abone olan ailemize hoş geldiniz canlarım. Hemen bir yayını beğenelim arkadaşlarım. Miraycığım hoş geldin. Nurcum hoş geldin. Sevincim e, hoş geldin. Azar Burkaycığım hoş geldin canlarım, isteriz demiş. Evet canlar öncelikle bir kanalımıza abone olarak her günkü çekişimizi kaçırmayın. Hemen bir yayını beğenelim canlarım. Yayını beğenen herkese çok teşekkürler canlar, tekrar söyleyelim. Evet hoş geldiniz yeni gelenler arkadaşlar. Saat dokuzda çekilişimiz var yine. Hepinizi bekliyorum. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün iki tane çekilişi var. Yarın da iki tane çekiliş olabilir. O yüzden canlar kanalımıza abone olun ki her günkü bu kanaldaki çekilişimizi kaçırmayın canlarım. Hepinizi yazmaya çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle bir yayını beğenelim canlarım. Şimdi yazmaya başlayacağım arkadaşlar. Hemen bir yayını beğenelim. Sase, e, Sase Teycim hoş geldin canım benim. Merhaba. Güzel, Gizemcim sen de hoş geldin canım benim. E, merhaba tekrardan. Hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle bir yayını beğenir misiniz canlarım? Yeni beğenen herkese çok teşekkürler canlar. on beş beğeni olmamıza son iki beğeni kaldı. Yeni gelenler tekrar hoş geldiniz canlarım. Hemen bir yayını beğenelim arkadaşlar. Hemen bir yayını beğenelim. Evet arkadaşlar ekrana çift tıklayarak canlarım. Sizler de arkadaşlar yayınımızı beğenerek bize çok büyük, büyük bir şekilde destek olabilirsiniz canlar. Her beğeni çok önemli arkadaşlarım. Raul, e, Raul Arıcım hoş geldin canım benim. Ultracım hoş geldin canım benim. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hepinizi yazacağım canlarım. Mira Yetecim hoş geldin. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelenler canlarım hoş geldiniz. Ailemize kanalımıza abone olanlar. Ailemize hoş geldiniz canlar. Son beş beğeni kaldı arkadaşlar. yirmi beğeni. Yeni beğenen herkese çok teşekkürler canlar. Şimdi isimleri yazmaya başlıyorum ilk turumuzda. Bundan sonra da ilk turumuz olacak arkadaşlar. Ee, bir de canlarım kanalımıza abone olun arkadaşlar. Tilki kiti çekişi olabilir saat dokuzda arkadaşlar. Haberiniz olsun canlarım. O yüzden kanalımıza abone olun ki o çekişe kaçırmayın arkadaşlar. Size bildirim gelsin canlarım. Ee, yarın iki tane çekiş olabilir arkadaşlar. O yüzden canlarım kanalımıza abone olarak her günkü çek çekişlerimizi kaçırmayın. Ek W ve E V Q'cum hoş geldin canım benim. Merhaba. Creator mısın yaz Emre Eğiticim. Hayır Emre Eğiticim, daha yeni başladım. İnşallah olurum canlarım. Dua edin arkadaşlar.
Yayını beğenen herkese çok teşekkürler canlarım. Son dört, e, şu an son iki beğeni kaldı arkadaşlar. Sizi yiyeceğim canlarım. yirmi beğeni olmamız arkadaşlar. Evet tabletim Apple Miray'cım. Yeni geldin hoş geldiniz. Gece Sucuğum hoş geldin canım. Merhaba Meriç'im hoş geldin. Ve şu anda arkadaşlar isimleri yazıyorum canlarım. Herkes ismini yazabilir. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Abi sesim büyük demiş yiyeceğim canlarım. Çok sağ olun arkadaşlar. Hoş geldiniz arkadaşlar canlarım. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak her günkü çekişlerimize sizler de katılabilirsiniz. Çünkü bu kanalda her gün çekiş, çekişler var canlarım. Murat'cığım hoş geldin, Ela'cığım yani. Hoş geldiniz arkadaşlarım canlarım, hoş geldiniz. E efendim Ela'cığım. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ekrem'cim hoş geldin canım benim, sen de. Yeni beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar bu arada. Hemen canlarım Ekrem'cim yazdım arkadaşlar. Ondan sonra Semacım yazıyorum. Burada Semacım hoş geldin. İlk turumuz şu anda başlamış bulunmaktadır arkadaşlar. Hemen Semacım da yazdım. Arkadaşlar bu arada saat dokuzda Tilki Kiti çekişi olabilir. O yüzden canlar kanalımıza şu anda abone olun ki o çekişimi de kaçırmayın arkadaşlar. Zoe, e, Zoe'cim ve Adalet'cim hemen yazıyorum. Zoe'cim ve Adalet'cim hemen seni de yazdım canım benim. Hemen Zoe'cim ailemize hoş geldin. Sen de Adalet'cim de hemen yazdım. Adalet'cim sen de ailemize hoş geldin canım benim. Öncelikle bir yayını beğenelim arkadaşlar. Yeni, e, yeni geldin hoş geldiniz arkadaşlar. Arayacım ve Meriç'im ve Cookie'cim yazıyorum. Arayacım, e, Arayacım, Meriç'im ve Cookie'cim yazıyorum. Yeni geldin hoş geldiniz arkadaşlar. Canlar kanalımıza abone olarak her günkü çekişlerimize sizler de katılabilirsiniz. Ailemize abone ol- olanlar da ailemize hoş geldiniz canlarım. Tekrardan söyleyelim arkadaşlar. Hemen apçımı da yazdım. Evet arkadaşlar hoş geldiniz canlarım. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Hemen Ela'cımı yazıyorum. Ela'cım ailemize hoş geldin canım benim, sen de. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Azra ve Odancım hemen yazıyorum. Ondan sonra Nurcum'u yazıyorum. Ee, Nurcum ailemize hoş geldin canım benim. Ondan sonra Azra'cım ve Odancım'ı yazıyorum. Hemen Odancım seni de yazdım. Sen de ailemize hoş geldin. Azra'cım sen de ailemize hoş geldin canlarım. Kanalımıza abone olarak arkadaşlar bu kanaldaki her günkü çek çekişlerimize katılabilirsiniz canlarım. Ailemize abone olarak ailemize hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, Bahar X'cim ve Zeynep Durucum hemen yazıyorum. Ee, Zeynep'cim hoş geldin bu arada. Bahar Durucum, e, Bahar P, e, X'te pardon, Bahar Durucum diyorum. Ve Durucum hemen yazıyorum canlarım. Hemen yazdım. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak canlarım. Her günkü çekişlerimizi kadar biz kanalımıza abone olanlar daima hoş geldiniz. Serhat'cığım hoş geldin canım benim. Ne vereceğim canlarım ee, arkadaşlar. Ee, bir dakika hemen şimdi söyleyeceğim arkadaşlar. Hemen Miraç'ımı yazıyorum. Miraç'ım hemen seni de yazdım canım benim. Ailemize hoş geldin. Arkadaşlar canlarım dediğim gibi arkadaşlar e, J Acık ve arkadaşlar J Acık ve canlarım e, bakın e, pembe blok arkadaşlar çekilişimi şu anda canlarım. Merhaba Loren'cim hoş geldin canım benim. Aydancım hemen yazıyorum. Ondan sonra Pınar'cım yazıyorum. Aydancım ve Pınar'cım hemen yazıyorum. Aydancım, Pınar'cım ve Esma'cım hemen yazıyorum. Aydancım, ailemize hoş geldin canım benim. Ondan sonra Pınar'cım da yazdım arkadaşlar. Ondan sonra Pınar'cım sen de ailemize hoş geldin. Ve son olarak arkadaşlar Esma'cımı yazdım. Yeni gelenler arkadaşlar yeni beğenirseniz çok sevinirim canlarım. Kanalımıza abone olarak da ailemize katılabilirsiniz. Ailemize abone olanlar da e, abone olmayı yazsın bakalım kimler abone olmuş arkadaşlar. Miraç'cığım seni yazdım canım benim. Ondan sonra Meriç'im ve Nurzella'cığım hemen yazıyorum. Ondan sonra e, Miray'cığım yaz yazıyorum. Miray Y T'cim hemen yazıyorum. Ailemize hoş geldin Miray Y T'cim. Ondan sonra e, bir dakika hemen e, kim vardı? Bir dakika arkadaşlar, bir dakika canlarım. Serhat'cığımı yazacaktım galiba. Bir, e, bir de Melih'cim'i yazacaktım. Serhat'cığım ve Melih'cim hemen seni yazdım canım benim. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Canlarım kanalımıza abone olarak her günkü çekişlerimize katılabilirsiniz. Ailemize abone olanlar da ailemize hoş geldiniz arkadaşlar. Tekrardan söyleyelim.
E, kanalımıza abone olanlar abone olmayı yazsın, e, yazsın bakalım kimler kanalımıza abone olmuş arkadaşlar. Kaan'cım ve Azra'cım, Azra'cım seni yazdım canım benim. Kaan'cım ve Kıvılcım Ateş'im hemen yazıyorum. Ondan sonra Leyla'cım yazıyorum. Kaan'cım hemen seni de yazdım canım benim. Ailemize hoş geldin Kaan'cım. Kıvılcım Ateş'im hemen yazıyorum. Kıvılcım Ateş hemen seni de yazdım canım benim. Kıvılcım Ateş hemen yazdım. Arkadaşlar bu arada saat dokuzda T iki'de çekiliş olabilir. O yüzden canlar şu anda kanalımıza abone olun ki o çekiliş kaçırmayın. Çok güzel çekiliş geliyor arkadaşlar. Saat dokuzda canlarım. Alparslan'ım seni yazdım. Ondan sonra Papatya Ruki'cim hemen yazıyorum. Papatya Ruki'cim hemen seni de yazıyorum canım benim. Hemen seni de yazdım. Yeni gelen hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak her günkü çekilişlerimizi katılabilirsiniz canlarım. Yiğit'cim ve e, Miracım hemen yazıyorum. Yiğit'cim ve Miracım. E, Yiğit'cim ve Miracım hemen seni de, yaz, e, size yazdım canlarım. Ve hemen Miracım da yazdım. Kanalımıza abone olanlarımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bundan sonra da ilk turumuz olacak arkadaşlar. O yüzden üzülmeyin canlarım. E, Derencim ve Rafacım hemen yazıyorum. Semacım seni yazdım. Derencim ve Rafacım hemen yazıyorum. Derencim ve Rafa, e, Rafacım yazıyorum. Arkadaşlar canlar bu arada iki turumuz da olacak arkadaşlar. Kanalımıza şu anda abone olun. Ailemize katılın. Her günkü çekişlerimizi kaçırmayın canlarım. Yeni geldin hoş geldiniz arkadaşlar. Haydancım orada hoş geldin. Haydancım. Hemen Haydancım da yazdım. Durun arkadaşlar. Haydancım hemen seni de yazdım. Arkadaşlar canlarım bu arada kanalımıza abone olarak her günkü çekişlerimize kat, e, katılabilirsiniz canlarım. Ailemize abone olanlara bir ailemize abone oldum yazsın bakalım kimler ailemize abone olmuş canlarım. Hüseyin'cim de hemen yazdım. Hüseyin'cim ailemize hoş geldin canım benim sen de. Evet Ela'cım hoş geldin canım benim. Etiş mod gelmedi arkadaşlar şu anda. Nisa Küncüm hemen yazıyorum. Ondan sonra Azroşke hemen yazıyorum. Azroşke ve Nisa Küncüm hemen yazıyorum. Canlarım yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak her günkü çekişlerimizi sizler de katılabilirsiniz arkadaşlar. Saat dokuzda e, çok güzel bir çekiş geliyor. Hepinizi bekliyorum canlarım o çekişte arkadaşlar. Bu kanalda her gün çekişler var canlarım. O yüzden kanalımıza abone olun ki her günkü çekişimizi kaçırmayın canlarım. Semsemcim hemen yazıyorum. Semsemcim hoş geldin canım benim. İlk turumuzdayız arkadaşlar. İsim yazamayan sakınız mesela canlar tekrar söyleyelim. Hemen Ececiğim de yazıyorum. Ececiğim sen de aramıza hoş geldin canım benim. Ececiğim de hemen yazdı. Yeni geldin hoş geldiniz arkadaşlar. Ömer'cim hemen yazıyorum. Ömer'cim ve Yusra'cım hemen yazıyorum. Ömer'cim hoş geldin canım benim. Ondan sonra Yusra'cım da yazdım. Yeni gelenler kanalımıza abone olanlar aramıza hoş geldiniz arkadaşlar. İlk turumuzdayız şu anda. Ömer'cim seni de, Ömer Faruk'cum seni de yazdım canım benim. Ondan sonra abone olmayan ya seni yiyeceğim. Ali, e, Ali, Ali'cik derler. Seni yiyeceğim canım benim. Ailemize hoş geldiniz arkadaşlar. P K X Hamza ailesine hoş geldiniz canlarım. Artık sizler de her günkü çekişlerimize katılabilirsiniz canlarım. Çünkü arkadaşlar bu kanalda her gün çek çekişler oluyor canlarım. Sizler de kanalımıza abone olarak her günkü çekişlerimize katılabilirsiniz canlarım. Kaçırmazsınız arkadaşlar. Z K X'cim hoş geldin canım benim. Sen de ailemize. Ka- e, şimdi çevireceğim Hüseyin'cim. Hemen çevireceğim arkadaşlar. Ondan sonra Asen'cim ve e, Tem Hamzi fanı, e, Hamzi fanı yazıyorum. Asen'cim ve Asen'cim ve e, Tem e, Tem H Z M galiba fandı böyle değil mi? Evet canlarım isminizi yanlış yazarsam arkadaşlar sakın kusuruma bakmayın canlarım. Yeni gelen arkadaşlar kanalımıza abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Hemen aracımda, aracımda yazıyorum arkadaşlar. Yiğit'cim seni yazdım canım benim. Hoş geldiniz Azra'cığım seni de yazdım. Ondan sonra Hom'cumu yazıyorum. Ondan sonra Kayle'cim de yazıyorum. Kylie ve Hom'cum hemen siz de yazdım canlarım. Ailemize hoş geldiniz arkadaşlarım. Canlar e, saat dokuzda çok önemli bir pet, e, pet çekişi geliyor arkadaşlar. O yüzden şu anda kanalımıza abone olun ki canlarım. Hem her günkü çekişimiz hem de saat dokuzdaki çekişimizi kaçırmayın canlarım. Sinemcim ve Ee, Ela'cığım sen de yazdım canım benim. Ertancım'ı yazıyorum. Abi ismini çıkarsın oluyor. Canlarım çekiliş kazıyor, kazanıyorsunuz arkadaşlarım. Ee, bu e, arkadaşlar şu anda e, çekilişini yaptığım peti kazanıyorsunuz arkadaşlar. Yeni gelenler hoş geldiniz. Kanalımıza abone olanlarımıza hoş geldiniz canlarım tekrardan. Hepiniz diyeceğim arkadaşlar. Çok, çok teşekkürler abone olan herkese. Hemen Firdeç'im hemen yazıyorum canlarım. Kanalımıza abone olanlar aramıza tekrardan hoş geldiniz canlarım. Arkadaşlar bu arada artık, artık shorts videolarında canlarım e, şeyler yapacağım arkadaşlar. Enes'im e, arkadaşlar elli kişilik canlarım. Arkadaşlar shorts videolarında canlarım artık şey yapacağım arkadaşlar. Pet dağıtacağım. O yüzden canlar sadece kanalımıza abone olun ki o çekişlerimizi kaçırmayın arkadaşlar. Ve bu kanalda kanaldan her gün yer, yararlanan canlarım. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Ailemize abone olanlar çok şanslı tekrardan söylediğim gibi canlarım. Yusuf'cum sen, seni de yazdım canım benim. Ee, Rüyoş'um hemen yazıyorum. Rüyoş'um hemen sen de yazdım canım benim. Kanalımıza abone olanlar aramıza hoş geldiniz arkadaşlar. Tekrardan canlarım. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yine beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlarım. Ecim hemen yazıyorum. Ecim hemen sen de yazdım. Ondan sonra Aslı'cım hemen yazıyorum. Aslı'cım hemen sen de yazdım canım benim. İsmi yazmayanlar sakın unutmasın arkadaşlar. Daha ilk turumuz olacak canlarım. Daha ilk turumuz daha olacak arkadaşlar. Hoş geldin burada Gülcüm ve ne alacağız? Evet canlarım. Ee, arkadaşlar hemen göstereceğim şimdi. Hemen Begüncümü yazdım ve canlarım. E, bu turumuzu bitirdik arkadaşlar. Begüncüm son anda arkadaşlar e, çarkımıza yazıldı. Ve canlarım şimdi ismi yazım, e, yazamayanlar bana diyecek ki şimdi abi benim ismim yazılmadı, ben ne olacağım? Arkadaşlar canlarım daha bun, e, daha turlarımız olacak arkadaşlar. Daha ilk turumuz olacak canlarım. O yüzden sakınlıkla üzülmüyoruz arkadaşlar. Mesela bakın şu anda Nursen, e, Nursen Ağacım'ın ismi yazılmamış galiba. Jisovcum ismi yazılmamış. Jisovcum nerede kaldın Jisovcum? Ee, ekran abi dünkü gibi ekran bulanık. Canlarım internetten dolayı da arkadaşlar rica ederim arkadaşlar. Ecem'cim e, yazılmamış. Çok kötü yaz Esra'cım demiş. Günler ya da keser hoş geldin Günler'cim. Ondan sonra bak şimdi iki Ece var. Abi şimdi onları ayırt edelim canlarım. Ay, ayırt ederiz arkadaşlar. Bak Doğacım yazılmamış. Ondan sonra canlarım. Abi ben gelmişim hocam hoş geldin. Bak e, rica ederim arkadaşlar. E, Rüzgar bak Yusra Kiticim yazılmamış canlarım. Arkadaşlar bakın şu an ismi yazılmayanlar canlarım. Daha turumuz olacak arkadaşlar. O yüzden sakın üzülmüyor canlarım. Saat ya Venüs'üm Venüs'üm üzülme canım benim ya Venüs'üm seni diğer türlü yazabilir miyim? Rica ederim arkadaşlarım. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar canlarım kanalımıza. Ee, kanalımıza abone olanlar bir abone oldum yazsın bakalım kimler ailemize abone olmuş canlarım. Selam arkadaşlarım hoş geldiniz. Şimdi hemen çeviriyorum arkadaşlar. Hemen ilk turumuzu başlattık arkadaşlar. Daha ilk turumuz olacak canlarım bu arada. İsmi yazamayanlar e, Yusuf'cum sakın üzülme canım benim. Daha ilk turumuz olacak arkadaşlar. Beni yeni tanıyanlar ben P K X Hamza arkadaşlar. Kan, e, kanalımıza canlarım sizler de abone olarak her günkü çekişimize katılabilirsiniz. Ela'cığım rica ederim. Abone oldum yazmış, e, abone oldum yazmış. Elif Çobancım seni yiyeceğim. Ailemize hoş geldin. P K X Hamza ailesine hoş geldin canlarım. Saat dokuz arkadaşlar çok güzel bir çekiş var canlarım. O yüzden kanalımıza abone olun ki her günkü çek çekişlerimizi kaçırmayalım. Ya Çericim seni de yiyeceğim canım benim. Ailemize hoş geldin. Çericim e, arkadaşlar ailemize P K X Hamza ailesine hoş geldin canlarım. Enes Saykçım da abone olmuş. Enes Saykçım, e, Saykçım seni de yiyeceğim canım benim. Gökhan'cım hoş geldin. Ailemize hoş geldin. Enes Saykçım bu arada. Ben de abone oldum demiş Şükriye Altuncum, e, Şükriye Altuncum da canlarım şu anda ailemize katıldı arkadaşlar. Abi sizin çok güzel yas yiyeceğim canlarım ya.
Ağlıyorum demiş. Üzmeyin sakın canlarım. Daha turlarımız olacak arkadaşlar. Ee, başladık şu anda canlarım. Ee, seni yiyeceğim Elif Çoban. Ailemize hoş geldin tekrar canım benim. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz canlarım. Üzmeyin canlarım. Daha turlarımız olacak arkadaşlar. Zeynep'ciğim üzülme sakın canım benim. Abone olmayı unutmayın demiş. Evet canlarım, çok teşekkür arkadaşlar. Ben aboneyim zaten sahiplerim. Sen ben sahiplerim canım benim. Yeni geldin, hoş geldiniz arkadaşlar. Abi eğlendim mi? Ee, yok eğlenmedim daha galiba canlarım. Abi ben sana yürekten aboneyim. Ya sileceğim arkadaşlar. Çok teşekkürler canlarım. Bu arada arkadaşlar moderatör çekişim olacak canlar. O yüzden şu anda kanalımıza abone olun. Hem onu da kaçırmayın arkadaşlar. Hem her günkü çekişleri kaçırmayın hem de canlarım. Ee, shorts videolarındaki çekişleri kaçırmayın canlarım. Abone olun demiş. Hormçum. E, ailemize hoş geldin canım benim. P K X ailesine hoş geldin canlarım. Sileceğim arkadaşlar. İsmi yazımlar daha iki, tur, e, iki turumuz olacak canlarım. Kanalımıza abone olun, ailemize hoş geldiniz arkadaşlar. Ay ben çıktım, ne, ne zaman vereceksin? Bak hocam elen, e, Hüseyin'cim eğlenmiş oldun canım benim. Arkadaşlar ismini çıkarsa eğleniyorsunuz canlar bu turluk arkadaşlarım. Maya Kırgıç'ım hello canım benim, hoş geldin. Azelov'cum hoş geldin. Selam canım benim, hoş geldiniz arkadaşlarım, hoş geldiniz. Kanalımıza abone olanlarımıza hoş geldiniz arkadaşlarım. Tekrardan abone olmayı yazmış Zeynep'ciğim ya seni yiyeceğim canım benim. P K X HAMZA ailesine tekrardan hoş geldiniz canlarım. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben sizi çok seviyorum arkadaşlarım. Hoş geldiniz arkadaşlar canlarım. Kanalımıza abone olanlar, yeni beğenen herkese çok teşekkürler canlarım. Arkadaşlar bu arada Tilki kiti çekişi olabilir canlar saat dokuzda arkadaşlar. O yüzden şu anda kanalımıza abone olun arkadaşlar. Her günkü çekişimizi kaçırmayın. Berk'cim ve Durcu'm hoş geldiniz arkadaşlarım. Ay yazmışım demiş Hamza abi, ben hatırladım. Doruk Kancım hoş geldin canım benim. Tabii ki de hatırladım arkadaşlar. Ben hiçbir takipçi unutmam canlarım. Kanalımıza abone olanlarımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba, iyi günler. Maya Kırgıç'ım hoş geldin canım benim. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Hoş geldiniz canlarım. Yeni gelenler. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz canlarım. Ee, şov, şey, ne zaman her gün modör çekişi. Şey, e, Şevocuğum modörde çekiş yapacağım arkadaşlar. Çok az kaldı canlarım. O yüzden kanalımıza abone olun arkadaşlar. Her günkü çekişimizi kaçırmayın canlarım. İyi akşamlar Mayacığım. Görüşürüz canım benim. Şartları yaptım demiş siyeceğim arkadaşlar. Çok teşekkürler canlarım. Abi ödev yaparak sana bakıyorum ya siyeceğim canlarım. Çok sağ olun arkadaşlarım. Nisa Özcan'cığım. Ailemize hoş geldin canım benim. Sen de Çiçekler ailemize hoş geldiniz arkadaşlar. Çok şanslısınız arkadaşlar. Çünkü bu kanaldaki her günkü çekişlerimizi sizler de katılabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bu kanalda her gün çekişler oluyor canlarım. Yönetim mod yapacak mısın? E, ben için e, çekişim olacak arkadaşlar canlarım. O yüzden şu an e, sizler canlar kanalımıza abone olun. Hem o çekişte kaçırmayın. Hem de bu kanaldaki her günkü çekiş, e, çekişleri kaçırmayın canlar. Saat dokuzda da arkadaşlar bu arada çekiş olacak canlarım. O yüzden abone olun ki o çekişleri kaçırmayın arkadaşlar. Zaten aboneyim demiş ya sileceğim canlarım. Ay, e, Ali Çek, Ali, Ali Çekler. Canım benim sen de çok teşekkürler. Ailemize tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. P K X Hamza ailesine hoş geldiniz canlarım. İsimleriniz birazcık yanlış söylüyor olabilir, e, e, olabilirim canlarım. O yüzden kusuruma bakmayın arkadaşlar. Pınar'cığım hoş geldin bu arada. Ailemize abone ol. E, Bülent'cim hoş geldin canım. Bülent Keleş'im hoş geldin bekliyor demiş. Hoş geldiniz arkadaşlar. Abi her gün gelirim yetişebilirsem. Eneç'im her gün bekliyorum ben de sizi canlarım. E, kanalımıza abone olun ailemize hoş geldiniz arkadaşlar. on dakika abi yetiştim son on dakikaya kaldı da. E, Switch'im evet yetişin canım benim. Abi destek, e, destek olur musun? E, Neye destek e, he, size mi? Tamam. Arkadaşlar canlarım, en çok isteyen kazansın arkadaşlar ve en çok ihtiyacı olan kazansın canlarım. Sen Asya'cığım hoş geldin canım benim. Abi Tom e, dünkünü beş tane ka kana beş tane beş tane kala gittim demiş Zeynep'ciğim de. Ay ben hangi geceyim, iki gece var canlarım şimdi. E, Asya'cığım hoş geldin burada canım benim, yetişemedim. Daha iki turumuz olacak arkadaşlar. E, Lüket abone ol Hamza abi mutlu olsun. Ya canlar kanalımıza abone olan ailemize tekrar hoş geldiniz canlarım. Şimdi e, şu Ece sensin bak, pembe Ece e, sensin hatta soruyorsun bir dakika e, bir dakika. Ece Tanrı verdi. O sensin, o sensin tamam mı canım benim? Karışıklık olmasın arkadaşlarım. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Yarencim hoş geldin canım benim. Yarencim hoş geldiniz arkadaşlar. İyi olan kazansın, kazansın evet canlarım. on yirmi dakika kaldı. Hemen Switch'im hemen ödevini yap da gel canım benim. Benim arkadaşlar ekleyecektim. Barcım şimdi arkadaşlar hemen o yayının sonunda canlarım. Bu arada arkadaşlar eklemeye çalışacağım canlar yine tekrardan. Rabit'cim hoş geldin. Rica ederim Ececiğim. Kanalımıza abone olanlarımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Elif var mı? Süper Dirmencim'de. Ee, bilmiyorum e, var mı? Bugün Elif yok galiba arkadaşlar. Canlar kanalımıza abone olup yayını beğenin. Herkese çok teşekkürler canlarım. Arkadaşlar saat dokuzda Tilki Kedi çekişi olabilir. O yüzden canlar şu anda kanalımıza abone olun ki hemen o çekişlerimizi kaçırmayın. Hoş geldin, hoş geldin Vix, e, Yep, hoş geldin canım benim, hoş geldiniz arkadaşlarım, hoş geldiniz. Can C'cim hoş geldiniz arkadaşlar, hoş geldiniz canlarım. Kanalımıza abone olanlar ailemize hoş geldiniz canlarım. Rabia'cığım hoş geldin. Daha sonra tekrar çekiş var. Evet canlarım, daha ilk turumuz olacak arkadaşlar ve zaten saat dokuzda yine çekişimiz olacak canlarım. Şu anda ilk turumuzdayız arkadaşlar. Canlarım yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olanlar arkadaşlar ailemize hoş geldiniz. Ay geç mi kaldım? Hayır Ebrar, Ebrar'cığım daha ilk, ilk turda olacak arkadaşlar. Geri geldim. Lahmacun ve ayrancım hoş geldin canım benim. E, Miracım hoş geldin. Mira P K X arkadaşlar. P K X Hamza kanalına abone olarak canlarım. Her günkü çekişimizi katılabilirsiniz. E, Venüs'cüm çok yakında yapacağım arkadaşlar canlarım. E, efendim biliyorsun neden üzüldünüz arkadaşlar? Abi gerçek çekiş ben e, aldım ama adım Miraç diye yazdırdım. Yemin ederim ben de o, o, o ama vermedim. E, hayır e, Miraç kazanmadı ki arkadaşlar canlarım. Miraç kazanmadı dün. Dün arkadaşlar Miraç kazandı ama e, turu kazandı arkadaşlar. Final çarkını kazanmadı dün. Dün arkadaşlar kazanan kişiye Tom'unu verdik arkadaşlar. Tom Pet kazandı Miraç'cığım. Ona biz petini verdik e, final çarkında. Sen ikinci olmuştun. Aboneyim abi isteyeceğim canlarım. Kanalımıza abone olanlarımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Tekrardan canlarım. Evet arkadaşlar Ebrar'cığım dediği gibi canlar kanalımıza abone olanlarımıza hoş geldiniz canlarım. Tekrardan iki beğenden sonra arkadaşlar elli beğeni ol- olacağız canlarım. Tekrardan ailemize abone olanlar da ailemize hoş geldiniz canlar. Tekrardan arkadaşlar. Evet çok heyecanlı arkadaşlar. Yeni geldiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Destek olur musun aboneyim. Ee, Murat'cığım evimden gelince, gelince destek olmaya çalışacağım arkadaşlarım. Merak etmeyin arkadaşlar. Her gün çünkü bu kanalda çekiş yapıyoruz canlarım. Sadece her gün arkadaşlar çekişleri, çekişleri kaçırmayın canlar. Yarındaki çekiş olacak arkadaşlar ve bugündeki çekiş olacak. Normalde arkadaşlar bir tane çekiş yapıyordum her gün. Ama iki gün boyunca iki tane olacak arkadaşlar. Ee, bu seçim, e, bu Seda Kılıcım hoş geldin canım benim. Abi yukarıda Suriye <laughs> Suriye ve yazı. Evet biliyorum biliyorum arkadaşlar Suriye, e, Suriye reklamı yapıyorum arkadaşlar Arabistanca. Ay ben kaçıncı oldum demiş. Ee, canım galiba bilmiyorum ki hatırlamıyorum arkadaşlar. Miraç ikinci olmuş canlarım.
Evet, acaba kim kazanacak arkadaşlar? Ben çok heyecanlıyım. Abi Aysun'cum hoş geldin canım benim. Arkadaşlar daha iki turumuz olacak, olacak canlar. Şu an bu turumuz bitti canlarım. Eğer Aysun'cum istersen benim bir turum da olacak canım benim. Bu arada hoş geldin ailemize. Hepiniz onlara yazmaya çalışacağım arkadaşlar. Yeni gelen hoş geldiniz canlarım. Son bir beğeni de elli beğeni olacağız canlarım. Kanalımıza abone olun ailemize hoş geldiniz arkadaşlar. Abi sana bayılıyorum demiş. Siyeceğim arkadaşlar. Çok çok teşekkürler canlar. Ben de size bayılıyorum arkadaşlar. Yeni gelenler kanalımıza abone olanlar ailemize hoş geldiniz arkadaşlarım. Tekrardan hoş geldiniz ailemize arkadaşlar. Kanalımıza abone olanlar bir abone oldum yazsın bakalım. Kimler kanalımıza abone olmuş arkadaşlar. Tamam tamam mı Aysu'cum? Arkadaşlar burada canlar saat dokuzda arkadaşlar Tilki Kiti çekişi olabilir. O yüzden canlar şu anda kanalımıza abone olun arkadaşlar. O çekişlerimize kaçırmayın. Her gün bu kanalda çekişi var canlarım, tekrardan söyleyeyim. Natik'cim iyiyim canım benim, canım benim. Sen nasılsın canım? Hoş geldin bu arada canım. Ayzbücüm hoş geldin. Hoş geldiniz arkadaşlar canlarım. Hoş geldiniz arkadaşlarım. Ben iyiyim. Sizler nasılsınız canlarım? Hemen bir yayın yayınlayalım arkadaşlar. Enler sakın üzmesinler. Senacığım hoş geldin canım benim. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yazdan aldık. E, yalan kazandı demiş. Efendim elendim demiş. Merhaba. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz canlarım. Hoş geldiniz şartları yapan Hamza mutlu olsun yaşayacağım canlarım. Çok teşekkürler arkadaşlarım. Hoş geldiniz yeni gelenler. Abi saatler hemen saatlerim canım benim. Ee, kanalımıza abone olan ailemize hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni beğenirse çok sevinirim canlar. Hedefimiz arkadaşlar yüz beğeni. Her beğeni benim için çok önemli arkadaşlar. Yeni beğenen herkese çok teşekkürler canlarım. Ya siz abi asıl sen ya, ya teşekkürler ya Ayşe Aysun'cum çok teşekkürler canım benim Aysu'cum. Çok sağ olun arkadaşlar. Hacı Şahin'cim hoş geldin canım benim. Ben gel e, ve Bilinmezsin'cim gelmiş. Hoş geldin Bilinmezsin. Hoş geldin canım benim. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelenler canlarım hoş geldiniz arkadaşlar. Canlar kanalımıza abone olarak arkadaşlar. Saat dokuzda çekişimiz var canlarım. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Aysun hocam hoş geldin bu arada. Hoş geldiniz arkadaşlar. Daha iki turumuz olacak canlarım. Aydancım hoş geldin canım benim. Arkadaşlar şu an bu turumuz bitti canlarım ama daha iki turumuz olacak. Onu hepiniz yazmaya çalışırım arkadaşlar. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Çınar e, Riz e, Tıvancım hoş geldin canım benim. Tıvavcım hoş geldin. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bilmezsin tekrar hoş geldin canım benim. Da var. Hoş geldiniz arkadaşlar. Canım katılabilirsiniz. Arkadaşlar saat dokuzda T iki ikide çekiş olabilir canlar. O yüzden kanalımıza abone olun ki her günkü çekişimizi ve T iki ikide arkadaşlar dokuzdaki yani saat dokuzdaki çekişimize kaçırmayın canlarım. Ay ben Jelin ayıcık istiyor, istiyordum demiş can, e, canım. Ebrar'cığım inşallah arkadaşlar en çok ihtiyacı olana çıkar canlarım. E, bizim Nisa ile ismimiz karıştı demiş. Donuyor. Şu an donuyor mu Soyacım? Hoş geldin burada Soyusuzcuğum. Hoş geldin canlarım. Hoş geldiniz arkadaşlar. Şu anda donuyor mu canlarım? Yayını beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Yayını beğenen herkese çok teşekkürler canlarım. Ay Perşembe gün e, ameliyatım var. Benim Mersin'cim Perşembe günü ameliyatım var. E, geçmiş olsun tekrar canım benim. Ne, ne ameliyatı peki bu? İnternet azıcık kötü. Evet canlarım, internet bayağı kötü arkadaşlar. Azıcık değil canlarım. Abi cidden veriyor musun? Tabii ki cidden veriyorum canlarım. Bir daha e, hatta arkadaşlar gözümün önünde veriyorum canlarım. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlarım. Tekrar canlarım hala oradayım demiş. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlarım. Yeni gelenler hoş geldiniz. Abi şu an yüz lira var. Evet şimdi canlarım bunu artırmamız lazım arkadaşlar.
E, çünkü karışabilir arkadaşlar buralar canlarım. Yeni gelenler yeni beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bu kanalda her gün çek çekişler oluyor canlarım. Sizler de kanalımıza abone olarak her günkü çekişlerimize katılabilirsiniz canlarım. Tekrardan ailemize abone olanlar da ailemize hoş geldiniz arkadaşlarım tekrardan. Etmeyeceğim oradayım demiş. Peki soru neden Y T isminiz Yüksel değil demiş. Abi kanser böbreğim alacaklar. Her şu, ama sen iyileşmemiş miydin canım benim? Denizciğim hoş geldin. Denizciğim ağacım hoş geldin arkadaşlar, hoş geldiniz canlarım. Belki turumuz olacak canlar. Yeni gelenler hoş geldiniz. Yeni beğenirseniz çok sevinirim canlarım. Arkadaşlar altmış beğeni olmamıza son altı beğeni kaldı. Her yeni beğenen herkese çok teşekkürler canlarım. Yeni beğenenlere çok olsun arkadaşlar. Yeni gelenler hoş geldiniz canlarım. Geçmiş son...